Herkese günaydın. Bugün günlerden çarşamba. Klasik bir hafta içi sabahı duş aldım. Hazırlanmak için Defne'nin odasına geldim. Şöyle bir tane tonik uyguluyorum. Duştan sonra yapıyorum ben bunu sadece. Doğru mu yapıyorum bilmiyorum ama genel olarak sıralamam hep bu şekilde oluyor. Duştan sonra bu toniği uyguluyorum. Aslında bunun için hani gece yatarken sürmek gerektiği söyleniyor ama yani bence ben bunu duştan sonra kullanmalıyım diye bir vibe'ı var bende. <laughs> O yüzden genel olarak hep duşu da sabah aldığımı düşünürsek çok enteresan ama yüzümü o kadar sabunladım ve ben fondöten falan kullanmam yani. Hani allıktır herhalde ama sabunladım, peelingledim, keseledim, daha ne yapayım ama hala bir şeyler çıkıyor.
Ama suluğumu bulamadım.
Suluğu nerede biliyor musun? Şeyde holdeki aynalar var ya, dresuarın üzerinde.
Holdeki mi?
Evet.
Hı.
İnanılmaz bir yağmur vardı gece boyunca. Hiç ama hiç uyumadan bugün ofise gidiyorum. Nasıl dayanacağımı bilmiyorum. Lakin şu an kendimi enerjik hissediyorum ama bir yerde patlayacağım biliyorum. Yani şaka değil kızlar. Bir dakika bile uyumadım. Uyuyamadım. Yani şimdi uyuyayım, birazdan uyurum, öyle gözümü kapatıyorum falan yok. Böyle ben kafamda bir şeyler düşünürken gerçekten uykuya dalmakta çok zorlanıyorum. Ama sonra da saat 4-5 oldu. Dedim ki ben bu saatten sonra uyursam ne Çınar'ı okula götürebilirim ne de kendim işe gidebilirim. Hani kendim bir şekilde ayarlayabilirdim aslında ama Çınar için mecbur kalktım valla. Dedim Özlem kendine gel. Her şey geçecek. Bu arada nemlendirici olarak da bunu kullanıyorum. Nivea'nın şu. Hani öyle benim çok bariz bir rutinim yok. Cildimi temizleyeyim, o bana yeter yani. O moddayım. Bir de güzelce nemlendireyim. Şu an bunları sürdüm. Bir tane göz çevresi kremim vardı. Ama Defne onu götürmüş olabilir mi? Bence olabilir. Şu an göremiyorum çünkü. Sanırım gitmiş. Evet. Neyse, önemli değil. Canı sağ olsun yavrumun. Oğlum sabah sabah kız sesini.
Zaten en kısık sesi bu.
Saçım çok ıslak ya. Havlu düştü o yüzden. Bir daha da sarmadım. Tam almadı nemini yani.
Ne çalıyorsun?
Ay, bilmiyorum ben de.
Ha, öylesine.
Öylesine bir şey uydurdum.
Anladım. Güzel çaldın ama.
Evet.
Tebrikler.
Hayır, düşündüğün şey değil.
Saç taramamız da tamam. Ben gideyim bir havlu getireyim çünkü nasıl şişmiş buralarım. Ne çalıyorsunuz Çınar Bey?
Hiçbir şey.
Peki. Gidene kadar şöyle biraz kalsın. Ben de şöyle biraz kendimi renklendireyim.
Ne?
Çınar ya. Zaten uykum var aşkım. Uçup gidiyor zaten. Çok sürdüm sanmayın. Şöyle biraz da şuraya sürüyorum. Hoşuma gidiyor böyle. Beni duyabiliyor musunuz acaba? Ya da şey diyor olabilirsiniz. Seni ne yapacağız Özlem? Ne güzel piyano dinliyoruz diyebilirsiniz. Şöyle birazcık eyeliner çekip geliyorum. Biraz bir şeyler sürdüm ama yok. <laughs> Ne yaparsam yapayım ben bugün toparlanamayacağım da. Ama gerçekten bunu yapmazsam kendimi daha fazla salacağım. Şunu da sürüp geliyorum. Evet. Keşke şunu biraz önce sürseydim. Güzel nemlendiriyor bu. Hiç ruj falan sürmeyin, bu kalsın. Nemli nemli gidelim. Şu saçımızı da. Gidiyoruz Çınar'cığım. Aa, senin bak diğer şey buradaymış. Bunu giy anneciğim. O hem bir tık daha küçük. Hem de bir tık daha şey sürdüm de ama nemlendirici.
Anne, burası bir şey koktu. Illık.
O da biraz naneli gibi şey yapıyor.
Illık koktu. Illık.
Nane gibi kokuyor değil mi?
Evet. Illık kokuyor. Illık.
Evet Çınar'cığım.
Allık değil, ıllık. Ay anne, okulum gözüktü.
Ay <laughs> bir şey olmaz.
Bunu mozaikleriz.
Şu atletin içine sokalım güzelce. Hoppa. Hop. Haydi bakalım. Vallahi saçımı hiç kurutmayacağım. Hava zaten o kadar sıcak ki. Full yağmur ama gerçekten 16-17 derece. <laughs> Tipe bakın. Neyse ne yapıyoruz? Hemen yana atıyoruz.
Arkadaşlar kış ayında bile beni sivrisinek ısırdı ya.
Evet ya, seni çok seviyor sivrisinekler.
Ben sivrisinek ısırmasından bıktım yani.
Hemen şu deodorantlarımı da sürüp geliyorum. Deodorantım.
Ay boğuldum ya.
<laughs> Çekil aşkım arkamdan. Her gün böyle ya. Parfüm sıkmam bir olay evde. Şöyle birazcık üstümüze de vücut spreyi sıkalım ki güzel kokalım. Tamam. Sanırım hazırım. Şu saçımı şöyle bir şeye toplasam daha iyi olacak sanki ya. Size bir haberim var kızlar. Özlemcim neden uyumadın? Neden bütün gece uykusuz kaldın? Sana yazık değil mi? Dediğinizi duyar gibiyim. Tabii ki yazık arkadaşlar. Ama stres bastı beni. Taşınıyoruz. Gerçekten o kadar gözümde büyüyor ki anlatamam size. Allah nasıl üstesinden geleceğim bilmiyorum. Kendimde hiç o gücü görmüyorum valla. Şaka değil bu arada. Yani niye böyle oldum bilmiyorum ama gerçekten enerjim çekilmiş gibi hissediyorum. Çok çabuk yoruluyorum. Her şey çok çabuk böyle şey oldu. Hop. Tamam ya, böyle yaptım kızlar. Valla ne yapayım? Daha başka bir şey yapamayacağım. Bir el kremi de sürseydim iyiydi ya. Tam da sizin arkanızdaymış. Çünkü şunu süreyim ya diyelim. Çok güzel bu Sırasepti'nin kremleri. Bizde her çeşidi vardı onun. Bir ara biz buna sardık Defne ile. Ayak için olan, vücut için olan öyle ayrı ayrı almıştık ve gerçekten başarılı bir ürün yani. Sıraseptin böyle çok eskiden kullanılırdı, bilir misiniz? Böyle sarı papatyalı bir kutusu vardı. Annemle kullanırdık, hatırlarım yani. Tamam. Hazırım ya. Gerçekten. Ay. Bunu da hallettik. O halde çıkabiliriz.
Hazırız artık, çıkabiliriz. Detayları konuşacağız arkadaşlar. Merak etmeyin siz hemen bundan sonra duyacaksınız ama biz şimdi çıkıyoruz.
Bu yedir boklu.
Ay montunu giymemişsin aşkım.
Anne bir şey olmaz.
Yine görüşeceğiz. Evet, Çınar'ı bıraktım. Yine arabadan çekiyorum. Ya umarım ses çok kötü çıkmaz. Ama en kolay ve en rahat konuştuğum yer sanırım burası. Arkadaşlar evet, taşınıyoruz artık, kesinleşti. Yani şöyle söyleyeyim, Ocak ortalarına doğru en geç taşınmış olacağız. Bilin bakalım ne eksik? Ev. <laughs> Evimizi sattık. Çok şükür. Yani bu kadar çabuk olacağını beklemiyordum açıkçası. Ama böyle çok da tatlı kişiler aldı. Gerçekten çok mutluyum o anlamda. Hemşerim aldı. Ankara'dan geldiler evi almaya bu arada. Çok enteresan. Kızları burada okuyormuş. Kızlarını aldılar. İki kızı da burada okuyormuş. O şekilde oldu yani. Neyse hani bu dipnotu da eklemiş oldum. Şimdi sırada biz varız. Ama arkadaşlar ev yok. Yani gerçekten ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyoruz. Böyle düşünüyoruz gerçekten. Ama şöyle bir düşüncemiz var. Bakalım, yani aslında en büyük amaçlarımızdan biri siteye taşınmak. Çocuk var. Hani yani siteli bir ev olsun çok istiyorum. Böyle bahçesi olsun, parkı olsun çok istiyorum. Gönlümden geçen bu. Allah'ım inşallah nasip eder. Bakalım, öyle bulduk aslında birkaç tane ama hafta sonu gidip bakacağız işte. Hafta içi malum çalışıyoruz. O yüzden çok bakamıyoruz. Ben sadece emlakçılarla sürekli irtibat halindeyim. İşte randevuları oluşturuyorum gibi bir durum söz konusu yani. Bakalım hayırlısı olsun inşallah gerçekten, ama dediğim gibi o kadar gözümde büyüyor ki arkadaşlar o evi toplamak, tekrar yerleştirmek. Bu arada ben çok severim. Yani hani tedbiri mekanda ferahlık vardır derler ya. Cümle tam olarak bu şekilde doğru mu söyledim bilmiyorum ama hakikaten ben ona çok inanırım. Evin enerjisine de çok inanırım. Yani böyle bir değişiklik insana çok iyi gelir. Hani bir eşyayı bile yer değiştirseniz bir farklılık olur ya. Öyle bir hafif içimde böyle bir mutluluk var. İnşallah gönlümüzdeki gibi olursa. Bakalım, kısmet diyoruz artık. Çıktık bir yola, Allah utandırmasın. Bu şekilde sizi haberdar edeceğimi söylemiştim gerçekten. Ne kadar oldu ev satılalı? Bugün günlerden çarşamba, cumartesi günü sattık. Öyle.
Şimdi bir taşınma telaşı başlayacak. Topla, yerleştir. Güzel bir videolar gelir inşallah. Yani yine bölgesel olarak çok ayrılmayı düşünmüyorum. Yine Üsküdar'da olmak istiyorum. Çınar'ın okulu ve ortaokulda vereceğim okulu da baz alarak bu şekilde değerlendiriyorum. Allah'ım tabii ki nasip ederse. O yüzden Üsküdar civarında olacağız yine ama daha böyle Koşuyolu taraflarına doğru gitmek istiyoruz. Bilmiyorum, buraları bilen varsa demek istediğimi anlamıştır herhalde. Böyle kızlar. Umuyorum sesim gidiyordur. Of, arabanın nasıl geçtiğini gördünüz mü? Gerçekten bu yağmurda da yani. Sen dikkat etmiyorsun arkadaşım. Böyle kızlar. İşte o gün geldi. <laughs> Ya geçen böyle hani oldu biraz. Bizim bu evi aldığımızda emlakçıya gidiyoruz. Video çekmişim işte, anlaşmaya gidiyoruz falan diye. Nasıl heyecanlıyım. Bakalım yine öyle bir süreçlere girdik bakalım. Dediğim gibi Allah'ım hayırlısını versin. Hani en kötü ihtimal şunu düşünüyoruz. Eğer gönlümüzdeki gibi ev bulamazsak en kötü kiraya çıkarız. Bir süre kirada kalırız istediğimiz gibi bir evde. Sonrasında hani birkaç sene sonra Allah'ım nasip ederse inşallah. İçimden hep şey geçiyor ki yani bu da burada kalsın ya. Böyle sanki kiraya çıkacağım evi alacakmışım gibi bir his var içimde. Bilmiyorum. Tamamen hissiyat. Ya da böyle şey olabilir. Hani kiraya çıkmak için kendime bahane arıyorumdur gibi bir şey olabilir bu. Ya çünkü gönlümüzdeki gibi evin fiyatları takdir edersiniz ki çok pahalı. Yani bilmiyorum ki işte ya hani Allah nasip ederse olur, hani ona bir şey diyemiyorum ama böyle kendimizi de zorlamaya hiç gerek yok. 2 tane çocuk okutuyoruz. Böyle bakalım kızlar, işte ben de geldim yavaş yavaş. Bakın iyiyim yani, biraz arabaya binince açıldım. Zaten öyle olurum ben. Hastayken böyle arabaya binince bir direkt bir sıfırlanırım yani. <laughs> Ama ofise gider gitmez ki ofis o kadar sıcak ki direkt mayışırım diye düşünüyorum. Bakalım. Umuyorum buralar güzel çıkmıştır. Bu arada editlerken bir problem gözükmüyor. Sorun aktardığınız zaman gözüküyor. Neden acaba? Neyse. Görüşeceğiz tekrar. Eve geldim. Bu arada ertesi gün oldu. Pardon, parmağımı gördünüz. Eve geldim. Şimdi pirinç ısladım hemen. Nohutum var. Kıymalı nohut yemeğim var. Yanına pirinç pilavı yapacağım. Turşumuz var. Başka da bir şey olmaz herhalde. Gayet de yeterli olur. Allah'ım bereket versin. Hakan bu aralar biraz geç geliyor. Yani normalde o hep benden önce gelirdi ama şu 1-2 aydır bayağı yoğun.
Onun gelmesi 7.30-8'i falan buluyor. O yüzden hani Çınar da zaten babaannesinde oluyor. Ben işten gelirken Çınar'ı alıp öyle geliyorum. O da orada bir şeyler atıştırmış oluyor. Ben de zaten çok aç olmuyorum. Velhasıl işte bekliyoruz Hakan'ı yani. Çok acıkırsak beklemiyoruz tabii. Böyle kızlar, şimdi mutfağımdayım, oturdum, biraz dinleneceğim. Pirinci ısıttım ama yani dediğim gibi sanırım bir yani 7 gibi falan yaparım. Şu an saat 6:20 falan. Biraz bulaşığım var. Makinenin yerleşmesi lazım. Makineye yerleştireceğim. Bulaşıkları makineye yerleştireceğim sonra. Buraları toparlayacağım. Katlanacak belki 2 makine. Hatta kurutmadakini sayarsam 3 makine çamaşırım var. İtiraf ediyorum. Ama evi sattığımızdan beri hiçbir şey yapmak içimden gelmiyor. Bu psikolojiyi yaşayan ve bence beni anlayan mutlaka olacaktır diye düşünüyorum. Şu an şey modundayım. Aman nasıl taşınacağım, aman nasıl taşınacağım. Hiçbir iş yapmak gelmiyor içimden. Geçen mutfağın camını silecektim. Dedim ki aman dedim, <laughs> aman taşınacağım zaten, gelenler silsin. Ama hani perdelerin falan aslında yıkanması gerekiyor yani. Özellikle mutfak perdesi. Biliyorsunuz yani burada hem yemek hem işte sigara dumanı falan felaket halde oluyor yani. Neredeyse hani bir hafta atıyor yani yıkamam için arasında. O kadar sararıyor çünkü. Bakalım gideceğimiz yerde bu perdeler falan ne olacak? Yani böyle sonradan kendi evime geçmek istediğim için çok çok fazla bir şey yapmak istemiyorum açıkçası. Bir tek koltuk takımı alacağım. Bizim yatağın değişmesi lazım. Hani o yatak değişir yani, onun çok bir şeyi yok. Çocukların yatağını değiştireyim diyorum. Hani hiçbir şey yapmayacağım dedim. Hani biz ranzayı kestirmiştik ya, çok rahatsız. Yani yatak olarak rahatsız değil. Yatakları çok rahat ama o kestirme olduğu için tam oturmadı sanırım. Böyle çok gıcır diyor böyle. Hani tek sıkıntısı bu. O yüzden bir bazı alırım diye düşünüyorum. Hani bunlar ama hani zaruri ihtiyaçlar. Ben şundan bahsediyorum. İşte oraya göre bir dolap yapayım, perde yaptırayım falan olayına çok girmek istemiyorum açıkçası. Ama L koltuğumu götürmeyeceğim burada. Hatta onu işte burada buraya gelecek olan kızlara hediye ettim. Ben onu odaya koydum ve o artık asla yerinden oynamıyor. Biliyorsunuz benim en büyük sıkıntım o olmuştu bu odaya geçtiğimiz zaman. Altını süpürmek benim için işkence. Arkadan süpürüyorum, eğilip tekrar süpürüyorum. Fırçayla, bu bildiğimiz fırçalar var ya hani banyo falan yıkadığımız. Onunla böyle bütün süpürme işlemleri bittikten sonra tekrar şöyle bir yapıyorum ki bir şey kalmış mı diye. Hakikaten çekilmediği için zor yani. Hani ben çünkü çok alışığım. Direkt pat diye çekerim, silerim arkasını, süpürürüm mis gibi. Hem 2 dakika daha pratik. O kadar uğraştırıyor ki küçücük oda.
Öyle işte. Ay ne konuşasım varmış. Ben videomu buraya kapatmaya geldim aslında. Son olarak hani yemek menümüzü de gösteririm size eğer unutmazsam. Unutursam da işte burada videomu kapatayım artık diye geldim. Sürecimiz başladı. Cumartesi günü 2 tane ev görmeye gideceğim. Çok beğendim. Ama en çok beğendiğimin kaporası verilmiş ama daha netleşmemiş. Cumartesi günü eğer hayırlıysa inşallah, ezan da okunuyor. Cumartesi günü o sonuçlanırsa şayet, yani ve evde gördüğüm kadarıyla bir problem yok ama canlı baktığımda da bir problem görmezsem cumartesi günü o evi direkt tutacağım. Öteki evle alakalı gidip emin olmam gereken birkaç şey var aklıma takılan. Eğer onlardan onay alırsam ve emin olursam yine tutacağım. O yüzden cumartesi günü bizim bir şeylerimiz netleşmiş olacak. Bugün günlerden çarşamba değil, perşembe, <laughs> özür dilerim. Düşündüm bir. Nasıl hatırlıyorum biliyor musunuz? Çınar'ı okula bırakırken çarşamba günü pazar oluyor. <laughs> Hani pazar dündü diye aklıma geldi. Böyle işte hani cumartesi günü netleşecek inşallah. Hakkımızda hayırlısı olsun. Hareketli bir süreç bizi bekliyor bakalım. Birlikte inşallah bu evimizi yerleştirdiğimiz gibi yeni evimizi de güzel güzel yerleştiririz. Sağlıklı saatle oturmayı nasip eder Allah'ım. Böyle görüşmek üzere o zaman. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Çınar çağırıyor. Hoşça kalın.